Futbol öyle bir tutku ki bir kez içine düşenin bir daha kurtulması imkansız. Sahanın içinde bir yaşın sınırı da olsa saha kenarında yönetmenin yaşı yok. Okan Buruk da bu gerçeği futbolun her döneminde içindeki tutkuyu ve liderliğiyle kanıtlamış, hem sahada hem de saha kenarında nasıl efsaneleşen bir isim haline geldiğini anlatıyoruz. Arkanıza yaslandıysanız Santra başlıyor. Daha fazla böyle video için videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. 1973 yılında İstanbul'da doğan Okan Buruk, futbola olan yeteneğini daha çocuk yaşta belli etmişti. Mahalle aralarına top peşinde koşturan bu küçük çocuğun bir gün Türk futboluna damga vuracağını kimse tahmin edemezdi. Ancak o daha 10 yaşındayken Galatasaray altyapısına adım attı ve burada kendini geliştirme şansını buldu. Okan Galatasaray'da hızlı yükseldi. Altyapıda gösterdiği üstün performansla teknik ekibin dikkatini çekti ve kısa sürede A takıma yükseldi. Henüz genç yaşında Süper Lig'in atmosferini solumaya başlamıştı. 1990'lı yıllar Galatasaray tarihine damga vuran bir dönemi temsil ediyordu. Fatih Terim liderliğinde bir araya gelen altın neslin önemli parçalarından biri de Okan Buruk'tu. Saha içinde bitmek bilmeyen enerjisi, doğru zamanda yaptığı kilit müdahaleler ve orta sahadaki dinamik oyunuyla kısa sürede taraftarların sevgilisi olmuştu. 1999-2000 sezonunda Okan Buruk ve Galatasaray adına bir dönüm noktasıydı. UEFA Kupası'na destan yazan bu takımın parlayan yıldızlarından biri olan Okan, Avrupa'da Türk futbolunun sesini duyurmaya başardı. Kopenhag'da kaldırılan o tarihi kupa sadece Galatasaray'ın değil, Türk futbolunun da dönüm noktasıydı. Futbol bazen en güçlü savaşçıları bile sınar. Okan Buruk kariyerinin en verimli dönemlerinde sık sık sakatlıklarla boğuştu. Ancak bu zorluklar onun kararlılığını kırmadı ve her sakatlıktan daha güçlü bir şekilde döndü. Zaten bu savaşçı ruhunu da sadece Galatasaray değil, Avrupa'nın bir büyük kulübü daha keşfetmişti. O kulüp de Milan efsanelerinden Inter'di. 2000-2001 sezonunda Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi çeyrek finali oynamasının ardından Avrupa takımlarından Inter'in radarına girdi ve Emre Belözoğlu ile birlikte Inter ile anlaşma imzaladı. Türkiye Milli Futbol Takımı'nın 3. olduğu 2002 FIFA Dünya Kupası'nda forma giydi. 2006 FIFA Dünya Kupası elemelerinde Danimarka Milli Futbol Takımı'na attığı golle dikkatleri üzerine çekmişti. Emre Belözoğlu ile birlikte gittiği 3 sezon oynadığı Inter'de fazla forma şansı bulamamıştı. Ardından da kısa bir Beşiktaş sezonu oldu. 2004-2005 sezonunun başında Beşiktaş'a transfer olan Okan Buruk 2005-2006 Türkiye Kupası'nı kazanan takımın bir parçasıydı. Galatasaray'daki ikinci dönemi başlarken Beşiktaş'ta da 2 sene top oynadıktan sonra kalbinin her zaman ait olduğu yere eski kulübü Galatasaray'a geri dönmüştü.
2007-2008 sezonunda Süper Lig şampiyonluğu yaşadı. Bu onun Galatasaray ile 7. şampiyonluğuydu. Okan Buruk Galatasaray'dan ayrıldığında kulüp tarihinde 315 maça çıkmıştı ve bu sayı onu Galatasaray tarihinde en çok maça çıkan 22. futbolcu yapıyordu. Artık yaşlanmıştı. Her ne kadar gönlünde burada emekli olmak olsa da futbol oynama arzusu henüz bitmemişti. Ama takımına da yük olmak istemiyordu. Okan bir sonraki durağını belirlemişti ve takvimler 7 Haziran 2008'i gösterdiğinde İstanbul Büyükşehir Belediyespor ile 2 yıllığına anlaşarak Galatasaray'dan ayrılmıştı. 2 yıl burada top koşturduktan sonra ise 2009-2010 sezonunun sonunda futbolu bırakmaya karar verdi. Bu kararından sonra Türkiye formasıyla 19 Mayıs'ta Çek Cumhuriyeti ile oynanan maçta 9. dakikada Emre Aşık'la beraber oyundan çıkarak jübilesini yapmıştı. Ancak onu belki de daha uzun bir serüven bekliyordu. Okan Buruk'un futbolculuk kariyerindeki başarıları herkesin malumu. UEFA Kupası, Süper Lig şampiyonlukları ve daha fazlası. Ancak o futbolculuğu bıraktıktan sonra da Türk futboluna hizmet etmeyi seçti. Teknik direktörlük kariyerinde ilk adımı 2011 yılında A milli takımda yardımcılık yaparak attı. Bu deneyim onun için bir okul gibiydi. 2013 yılında teknik direktör olarak ilk bağımsız görevi Elazığspor'da başladı. Takımıyla Süper Lig'de kalma mücadelesi verirken genç bir teknik direktör olarak dikkat çekti. Ardından sırasıyla Gaziantepspor ve Sivasspor'da da görev aldı. Bu kulüplerdeki kısa süreli dönemler onun teknik direktörlük vizyonunu geliştirdiği birer basamak oldu. Okan Buruk'un teknik direktörlük kariyerindeki ilk büyük başarısı Akhisarspor'da geldi. 2017-2018 sezonunda Akhisarspor'u Ziraat Türkiye Kupası'nda şampiyon yaparak dikkatleri üzerine çekti. Anadolu'nun mütevazi bir takımını Türkiye'nin devlerini geride bırakarak kupa zaferine ulaştırması onun teknik direktörlük yeteneklerinin bir göstergesiydi. Akhisar ile çıktığı 44 maçta 17 galibiyet 11 beraberlik alarak 11. ligde bitiren Okan Buruk aslında Akhisar'ın ligdeki hedefini gerçekleştirmişti. Buradaki amacına ulaştığını düşünen Okan Buruk kendisine yeni heyecanlar ve yeni mücadeleler arıyordu. 2019 yılında Medipol Başakşehir'in başına geçen Okan Buruk lige göre ortalamanın üstüne bir takıma sahipti. Geçen sene Abdullah Avcı ile ikincilik yaşayan Başakşehir'de Okan'dan beklentiler büyüktü ama kimse de ondan şampiyonluk beklemiyordu. Okan'ın ise asla bitmeyen mücadeleci bir ruhu vardı. Takımın başına geçer geçmez hemen kadrosunu güçlendirmek için kolları sıvadı. Ligde totalde 11 gol atacak Crivelli'yi ve sonrasında Fenerbahçe'de adından çokça söz ettirecek başarılı defans oyuncusu Şikirtel'i kadrosuna katarak elindeki kadroyu şekillendirdi. Takımın genç isimlerine olan İrfan Can Kahveci ile özel olarak ilgilenip ona takımın bir kanadını emanet etti. Tüm bu yaptıklarına rağmen hem Şampiyonlar Ligi'nde Olympiakos'a elenmiş hem de ligde ilk iki maçını kaybetmişti. Her şeye rağmen mücadeleye devam eden Okan Buruk'un takımı bir süre sonra kendisine gelip kazanmaya başlamıştı. Oyun sistemi de yavaş yavaş oturunca hem Avrupa'da gruptan çıkmıştı hem de ligde ikinciliğe oturmuştu. Playoff turunda Sporting'le eşleşen Başakşehir turun ilk ayağını deplasmanda 3-1 kaybetmişti. Herkes Avrupa hikayesinin burada artık sonlanacağına inanmışken Okan Hoca büyük bir mucize göstererek 3-7 Sporting'e kendi evinde 4 atarak bir üst tura atlamıştı. Bir sonraki turda Kopenhag'la eşleşti.
Evindeki maçı 1-0 kazansa da deplasmanda bu skoru koruyamadı ve çeyrek final hayallerine veda etti. 28. haftadan sonra liderliği eline alan Başakşehir'in bu noktadan sonra tek odağı lig şampiyonluğuydu. 29. haftada kritik Galatasaray galibiyeti Başakşehir'in şampiyonluk yolundaki en önemli galibiyetlerindendi. En yakın takipçisi Trabzonspor'un ard arda iki yenilgisini değerlendirip puan farkını 3 puana kadar açan Okan Buruk ligin bitiminde bir hafta kala şampiyonluğunu ilan etmişti. Başakşehir ile adeta rüya gibi bir sezon yaşayan Okan Buruk bir sonraki sene kabus gibi bir sezon yaşayınca Başakşehir ile yollarını ayırdı. Her ne kadar kötü bir sezon yaşasa da geçen sene yaptıkları hem Türkiye'nin hem de Avrupa'nın büyük takdirini toplamıştı. Lig şampiyonluğu, Avrupa'da çeyrek finalin kapısından dönülmesi, İrfan Can Kahveci'yi Türk futboluna kazandırmasıyla da Okan Buruk Başakşehir'e tüm verebileceklerini belki de vermişti. Yıllar 2022'yi gösterdiğinde bir türlü hoca istikrarını sağlayamayan Galatasaray yeni bir hoca arayışı içerisindeydi. İşler her kötü gittiğinde Terim çağrılıyordu. Artık Fatih Hoca da yaşlanmıştı ve onun varisi olarak genç, dinamik ve camiadan bir isim gerekiyordu. Bu esnada Başakşehir'deki başarılarıyla göz kamaştıran Okan Buruk ile anlaşıldı. Yıllarca top koşturduğu evine geri dönen Okan Buruk için bu çok büyük bir gurur olsa da omuzlarına aldığı büyük yükün de farkındaydı. Çalıştırdığı tüm takımlardan farklı olarak bu sefer şampiyonluk bekleniyordu. En ufak hataların bile geri dönüşünün olmadığı bir yolculuk Okan'ın bitmek bilmeyen mücadeleci ruhu için bile zordu. Göreve başlar başlamaz transfer için kolları sıvamıştı. Çok üst düzey bir kadroya sahip olmasa da bu kadronun bir kalitesi vardı ama kadronun da geliştirmesi gerekliydi. Hem de oyuncular takıma olan aidiyetlerini kaybetmişlerdi. İşte kadroyu güçlendirmekle başlayan Okan takımdaki 10 numara eksiğini görmüş ve Mertens'i getirmişti. Gomis'le yaşanan sorunlardan sonra takıma daha atik, daha güçlü bir forvet gerektiğine karar vermişti. Ve o zaman herkesin sevgilisi olacak, kulübün ikonu haline gelen Mauro Icardi ile anlaşan sarı kırmızılı ekip bu iki önemli transferle hücum hattındaki eksikleri gidermişti. Defans hattını güçlendirmek adına giden Marcao yerine bir stoper transferi yapılmasa da ön libero pozisyonuna Arsenal'dan Lucas Torreira ile anlaşan Galatasaray kadro eksikliklerini büyük bir oranda kapatmıştı. Okan Buruk sadece yaptığı transferlerle yetinmemiş, aynı zamanda takımdaki genç oyuncularla da özel olarak ilgilenmeye başlamıştı. Çalıştırdığı takımlardaki bu özelliğiyle ön plana çıkmıştı çünkü. Lige galibiyetle başlayan Okan Hoca'nın takımı tozu dumana katarak ilerlemişti. 16. hafta liderlik koltuğuna oturan Galatasaray ezeli rakibi Fenerbahçe hem evinde hem de deplasmanda 3 atarak büyük bir başarı imza atmış ve oturduğu o koltuktan lig bitene kadar inmemişti. Okan Hoca'nın liderliğinde geçen seneki defansif, yavaş ve silik futbol anlayışı değişmiş, yerine hücuma dayalı, dinamik ve baskıcı bir oyun anlayışı gelmişti. Bu başarı Okan Buruk'un sadece eski bir futbolcu değil, aynı zamanda vizyoner bir teknik direktör olduğunu bir kez daha kanıtlamıştı. Ayrıca oyuncularla oluşturduğu aidiyet duygusuyla Icardi'nin takımda kalmasına büyük payı olan Okan Hoca bununla da yetinmemiş, hem de Sacha Boey'i 30 milyon gibi inanılmaz bir fiyata Bayern Münih'e göndermiş, hem de geçen sezon eleştirilen Kerem Aktürkoğlu'nu adeta ölümcül bir silah haline getirerek topladığı tüm övgüleri sonuna kadar hak etmişti.
Yeni sezona Şampiyonlar Ligi ön elemeyle başlayan Galatasaray aldığı net galibiyetlerle grup aşamasına kalmaya hak etmişti. Fakat kura çekiminde United, Bayern, Kopenhag ile eşleşen Galatasaray zorlu bir gruba düşmüştü. Buna rağmen evinde Bayern ile oynadığı maçta 70. dakikalara kadar baskıcı oyunu sürdüren Okan Buruk'un takımı birçok pozisyona girmesine rağmen fırsatları değerlendiremeyince 3-1 maçı kaybetmişti. Bu zor gruba rağmen United'la bir beraberlik bir galibiyet, Kopenhag'dan ise bir beraberlik almayı başaran Galatasaray üçüncülük ile Avrupa Ligi'ne mücadele etmeye hak kazanmıştı. Fakat burada Slavia Prag deplasmanda 4-1 kaybedince takım Avrupa'ya veda etmişti. Lige ise beraberlikle başlayan Okan Hoca'nın takımı 11. haftaya kadar liderlik göremedi. O hafta aldığı Hatay mağlubiyetiyle de liderlikten oturmasıyla kalkması bir olmuştu. Yapılan en ufak hatanın bile geri dönüşünün olmadığı bir noktada Okan Buruk neredeyse bütün maçları kazanmasına rağmen 25. haftaya kadar ezeli rakibi Fenerbahçe'nin elinden liderliği alamamıştı. 25. haftadan sonra ise Fenerbahçe puan kaybı yapmaya başlamış ve Okan Hoca ise ligin sonuna kadar Fenerbahçe maçı hariç oynadığı tüm maçları kazanmıştı. Sezon sonunda arkasına baktığında 38 maçın 33'ünü kazanıp 102 puan toplayarak lig rekorunu kırmıştı. Okan Buruk ise maç başına 2.41 puan ortalamasıyla müthiş bir istatistiğe imza atmıştı. Galatasaray ile üst üste ikinci şampiyonluğu yaşayan Okan Buruk hem yönetimin hem de taraftarın kalbini kazanmıştı. 2 senelik sözleşme imza atan Okan Hoca'yı yeni sezonda yeni savaşlar bekliyordu. 24-25 sezonuna bomba gibi devam eden Okan Hoca'nın takımı Osimhen'in de katılımıyla zirveyi yaşıyor. Şampiyonlar Ligi ön elemesine Young Boys'a elenmesine rağmen Avrupa Ligi'nde çıktığı hiçbir maçı kaybetmeyerek yeni lig formatıyla bir sonraki tura yükselmeyi garantilemiş durumda. Ligde muhteşem başlayan Galatasaray 13 maçtır kaybetmiyor. 6. hafta Mourinho'nun Fenerbahçe'sini deplasmanda 3-1'lik net bir skorla mağlup eden Galatasaray ligde 34 puanla 1. sırada. Bu sezon Sara ve Osimhen gibi önemli isimlerin de bu başarılardaki payları çok büyük. Fakat Icardi'nin sakatlığı Okan Buruk'u kısmen zor bir duruma sokuyor. Tüm bunlara rağmen ligde emin adımlarla yoluna devam eden Okan Buruk'un Galatasaray'ı Avrupa'da da gözünü kupaya dikmiş durumda. Bu hikayenin sonu henüz yazılmadı. Okan Buruk ve Galatasaray her zaferin ardından daha büyük savaşlara hazırlanıyor. Avrupa'da gözler kupada, ligde ise adım adım zirveye yürüyen bu takım 25. şampiyonluğu kafasına takmış durumda. Tarihe adını altın harflerle yazdırmaya da kararlı.
Eğer bu sene de şampiyonluk yaşayabilirse Okan Buruk yüksek bir ihtimalle yeni Fatih Terim olma yolunda en büyük imzasını atmış olacak. Olası bir Avrupa şampiyonluğu ve 25. şampiyonlukla birlikte Galatasaray'ın 100 yılı belki de başlıyor olabilir. İleride neler olacak göreceğiz. Böyle videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Biz Santra'yız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.